Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemencik başlayalım. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Kutu verebilir mi acaba? Bekliyoruz. Açılmaz. Bakalım. Yok ya arkadaşlar, güzel bir şey yokmuş. Altın varmış. Buradan hmm, kimseyi çağırmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar duello oynayacağım. O duello yokmuş. Knockout oynarım. Fazla oyunumuza değil. Ee, Edgar da olmaz. Edgar. Colt. Evet arkadaşlar, Colt'la oyunumuza girdik. Durun arkadaşlar. Like, abone olup like attınız mı? Atmadıysanız atmanızı bekliyorum. Oo, yükselmeye başladı. O zaman başlayabiliriz. Böyle başlıyorum. Oo. En sevdiğim karakterlerden biri Colt arkadaşlar. Ve çok iyi bir karakter. Brock ve Colt'u çok severim. Çok iyi karakter. Dünyada en sevdiğim karakterlerden birileri. Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar, siz beklemede bırakacağım. Bakalım birinci tur kim kazanacak diyecektim arkadaşlar. Çoktan bizim takım kazandı. Evet arkadaşlar, videoyu yeniden başlattım. Birinci tur kazandık. İkinci tur kazanabilecek miyiz? Ben tekte öldüm arkadaşlar. El Primo öldürdü. Turu kaybettik. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ultisim geldi. Direkt kullanacağım. Arkadaşlar bir kişi öldü. Öldürdüm. İkinci kişi de öldü. Arkadaşlar üçüncüyü de öldürebilir miyim? Diyecektim arkadaşlar, ben öldürdüm. Hayır, ben öldürmemişim. Ama neyse. Sonuçta birkaç kişi öldürdüm.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, Star hediyesi açacağız. Alttan abone olup like atarsanız efsanevi çıkma şansı var arkadaşlar. Lan Star hediyesi efsanevi atacak mısın? Yo, atmayacağım. Lan atacaksın değil mi? Yo, atmayacağım. Bak Star hediyesi açma atmazsan bir daha seni açmam. Hep ender çıkartmaya çalıştırırım. Yo yo bana ne, efsanevi açmayacağım. Sen bekle, görüşeceğiz seninle oğlum. Aa!
Time for trouble.
yedi yüz elli altınımızı da aldık arkadaşlar. Kulübümüze bakalım, kimse yok. Deniz. Deniz oyunda mı? Yok. Kral Efe kim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şurada benim en sevdiğim arkadaşım. Böyle gördüğünüz gibi karakterleri. altmış altı karakteri var. Şöyle bir bu sefer koltuğu değil arkadaşlar. Bu sefer tek hesaplaşmayı seçeceğim. Ve karakterimi baz yapacağım. Baz baz baz. Baz burada. Tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Eğer tek hesaplaşmada e, arkadaşlar tek hesaplaşmada çimenlere girersem videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani unutursam da kapatmayacağım. Çünkü arkadaşlar herkes unutabilir, alışkanlık yapabilir. Bir dakika lan. Benim her tarafımda çimen var. Ne yapacağım?
Certified lifesaver.
Şuradan değme. Tamam. Çok güzel. İki yükümüzü aldık. Şuradan çimene değmedi. Ya yeter. Dur dur dur. Bir kişi gelsin. Tamam arkadaşlar, bir kişi ölmüştü. Şimdi ikinci kişi Pam. Pam gel buraya Pam. Pam gel buraya Pam. Pam gel buraya. Arkadaşlar çimenlere girdim.
Don't
Arkadaşlar Pam nereye gitti? Yani orada Pam. Arkadaşlar Pam'da Pam'da gördüğünüz arkadaşlar unuttum. Nasıl unuttum? Bu sayılmasın. Ne olur arkadaşlar bana bir şans verin. Eğer şans veriyorsanız like atmışsınızdır. O atmışsınız. Teşekkürler arkadaşlar. Evet şimdi bunları nasıl bulacağım? Aa, hesaplaşma. Evet arkadaşlar hesaplaşma. Bunu dur dur dur. Eğer bunu kazanırsam arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Evet arkadaşlar geldi. Yenildim arkadaşlar. Ama ikinci oldum.
I thirst for aid.
Evet arkadaşlar ben şurada biraz şüphesiz kaldım. Ee, size göstereceğim.
Mortis,
Burada sizce kimi seçeyim arkadaşlar? Tara mı, Jim mi, Mortis mi? Size soruyorum. Yorumlarınıza bakacağım. Eğer yorumlar eğer Mortis diyorsanız arkadaşlar yorum yapın. Tara diyorsanız abone olun. Jim diyorsanız like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar son turumuzu da oynayacağız. Ama ondan önce e, size kendimi göstermek istiyorum. Yani bir iki gün önce video çektim. İki gün mü kaç gün hatırlamıyorum. Bu sabah da yeni çektim arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Hemen size kendimi göstereceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradayım. Şunu şuraya alayım ya. Ortaya alıp biraz büyütsem mi? Aynen böyle. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle kendimi göstermeyeceğim. Çünkü zaten gördünüz beni özlediyseniz bile. Yüzümü gördünüz. Ve bay bay. Yok oldum arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz? Neredeyim ben? Luna Park'a mı gittim? Ha ölüyorum. Hayır hayır hayır. Gel buraya bas. Ay bas diyorum arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, yakaladım seni. Geç. Arkadaşlar beş yüz altmış sekiz canım kaldı.
Evet arkadaşlar, eğer bu videoya elli bin like gelirse sezonlu videolar çekeceğim. Yani bu sefer ekipli video olacak. Ee,
Darren Diving Dino defeats delinquents.
yani saklambaç videosu çekeceğim ekip, ekiple. Şöyle vur vur, öldüm, öldüm ya, öldüm abi. Abi öldüm ya. Evet arkadaşlar, tamamladık gazımızla.
Messes with my pool.
Hadi gel gel gel. Ne varmış bakalım burada. Ha, Star hediyesi. Star hediyesi, bu sefer efsanevi açacağım mı? Hmm, birazcık düşüneyim. Belki açarım ya. Ne bileyim. Açmaya da bilirim. Bana güven. Tamam Star hediyesi, sana güveniyorum. Peki açacak mısın? Bilmiyorum. Belki açarım, belki açmam ya. Hadi aç artık, beni çok heyecanlanıyorum ne çıkacak diye. Tamam, açıyorum sana Star hediyesi. Ender, Süper Ender attı. Arkadaşlar Süper Ender. Süper destansı arkadaşlar. Destansı. Arkadaşlar destansı. Destansı ya. Star hediyesi. Hani belki destansı verdim, ben efsanevi istiyordum senden. Ee, başka bir sefer yaparsın onda. Ne olmuş, bir kez de destansı çıkmış. Hadi aç şunu ya, belki karakter çıkar. Tamam, şurada dua edelim arkadaşlar. Açıyorum. Bismillah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yine söylüyorum, lütfen ama lütfen kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.